Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Cuma hutbesi. Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller, Berat kandili, aziz müminler. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor, de ki Allah şöyle buyuruyor, ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar, doğrusu O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Tırnak işareti. bir. Okuduğum hadis-i şerifte ise H Z Peygamber, S A V, şöyle buyuruyor, Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece, Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha fazla sayıda insanı affeder. Tırnak işareti. iki. Önümüzdeki perşembe gününü cumaya bağlayan gece Berat kandilini idrak edeceğiz. Sahih hadislerle sabit olan Berat gecesi, Allah'ın rahmet ve mağfiret kapılarının sonuna kadar açıldığı bir gecedir. Bu gece günahlardan kurtulma, arınma, ilahi af ve rahmete nail olma gecesidir.